Arkadaşlar birinci video yarım kaldı. E, kullandığım programdan dolayı. E, buradan şimdi devam edeyim. İşte nerede kaldık onu da unuttum. Destek direnç olayını az çok size anlatmaya e, çalışıyorum. Dediğim gibi bu bölge artık destek olarak kullanılacak ve bu çizgiyi gördünüz ve kanalın e, destek olarak burayı onayladığını gördünüz. Buradan işleme çok rahat girebiliriz. Buy yönünde. Nereye kadar? İşte dediğim gibi e, kanalın üstüne değdiği an işte çalışmanıza bağlı. Kaç demiştim ben size? M beşte işte on pip yirmi pip arası alıp çıkabilirsiniz de dedim. E, kanalın üstüne değdi. İşte burası bir e, şey olarak çalışabilir. E, direnç olarak çalışabilir. O yüzden karınızı alın çıkın. E, eğer H bir H dört gibi yapıyorsanız zaten buradan buraya almanız sizin bir yüz pip gibi bir olaydır zaten. E, bence de eğer e, başka işle uğraşıyorsanız, e, başka işleri yapıyorsanız e, H dört gibi, e, işte D bir gibi e, şeylerde çalışabilirsiniz e, zaman dilimlerinde. Evet, dediğim gibi arkadaşlar e, videoya devam edeceğim. E, işte bu sefer de destekleri, e, sell yapmayı falan, e, daha doğrusu biraz da hızlı trade yapmayı, al sat al sat gibi, e, onu anlatacağım size. Şimdilik e, bu kullandığım indikatörün e, adresini e, paylaştığım videonun altına ekleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz. Başka şeyler de var. E, kurcalayabilirsiniz. E, benim sevdiğim olay e, bundan hariç bir de range sistem var. İşte onu da anlatmaya çalışacağım size. E, şimdilik bu kadar. Sağlıcakla.